Kankamlar, tekrardan selamlar. Yeni videoda daha beraberiz. Bu videoda bayağı da denemek istediğim bir şeyi yaptım ve bunu size göstereceğim. Bütün videolarımda bahsediyorum. Eğer izliyorsanız biliyorsunuzdur. Uzun zamandır Logitech G Pro Superlight iki kullanıyorum. Mouse'tan gayet memnunum. Her şey yolunda. Çok güzel. Tek bir sıkıntım var. O da skates'leriydi. Diğer mouse'lara göre bir tık daha kaliteli, bir tık daha kaygan olsa da istediğim performansı bir türlü bana vermiyordu açıkçası. İşte o yüzden ben de bayağıdır aslında radarımda olan ve çok merak ettiğim Wraith markasının Superlight iki için geliştirdiği skates'lerden aldım. Şimdi Wraith markası biliyorsunuz Ankara menşeli Türk bir firma ve bayağıdır benim gözlemim altında. Yani ben bayağıdır ürünlerini kontrol edip merak edip bakıyorum. Ama fiyatları şu an bir tık yüksek olduğu için e, açıkçası elime alıp da bir ürün inceleme şansım pek olmadı bunun dışında. Çünkü bu skates'ler yaklaşık iki yüz lira civarında, kargo ile birlikte iki yüz elli lira civarında falan geliyor. Peki diyeceksiniz ki abi sen bunu taktın da bunun ne faydası var? Bu ne işe yarıyor? Senin mouse'un oyunlara daha çok kaymasını, daha kaygan olmasını, daha rahat flickler atmanı, cross'un daha rahat adamı tutmanı sağlayan aslında ufak gibi gözükse de sana büyük faydalar sunabilecek bir eklenti bu kankam. O yüzden eğer mevcut mouse'unun kaymasından memnun değilsen çok fazla maliyete girip mousepad'ini değiştirene kadar bence önce bir skates değiştirip dene. Tabi burada mousepad önemsiz demiyorum. Mousepad'in de çok önemli. Ama eğer senin mouse'una uygun bir skates internette bulabilirsen ki Wraith'in sitesinde birkaç farklı marka için bu skates'ler bulunuyor. Bence al, bir dene bunu takmayı. Peki ben taktım. Ne oldu? Merakımı giderdim mi? Kankalar merakımı giderdim. Onu da şöyle size açıklayayım. Kankalar ilk taktığımda fark ettiğim ilk şey şu oldu. Cross'umu eskisi kadar hedefin üzerine rahat tutamıyordum. Çünkü mouse'um artık daha kaygandı ve belli ki nasıl bir mousepad değiştirdiğinde, mouse değiştirdiğinde buna alışman gerekiyorsa ekipman değişikliği yaptığında. Şunu anladım, skates değiştirdiğinde de yeni skateslerine ve yeni kayganlığa alışman gerekiyor. Çünkü aslında yeni bir mouse sahibi gibi oluyorsun. Bu yüzden ilk aşamada oyun oynarken çok zorlandım. Onu söyleyeyim. Yani normalden daha hızlı kayıyordu mouse'um. Bu yüzden hassasiyetimi biraz düşürmem gerekti. Çok fazla bunun üzerine antrenman yapmam, çok fazla kez oyun oynamam gerekti açıkçası bu skates'lere alışmak için. Ama size şunu söyleyeyim. Skates'lere alıştıktan sonra çok farklı bir oyun deneyimimiz oluyor kankalar. Artık çok daha rahat flick atabiliyorum, çok daha rahat adam vurabiliyorum ve artık kendimi daha çok mouse'a bir bütün gibi hissedebiliyordum alıştıktan sonra. Şu an sizin için yaptığım birkaç tane testi zaten ekranda görüyor olacaksınız. Mesela ilk yaptığımız kurutma makinesi testinde kendi orijinal skates'leriyle ne kadar az kaydığını, Ama yeni takılan skates'lerde mouse'un ne kadar hızlı bir şekilde etkilendiğini ve kaydığını göreceksiniz. Ve burada da rahat bir şekilde görebilirsiniz arada ne kadar büyük fark olduğunu. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Şu an bu gördüğünüz mousepad hibrit bir mousepad. Yani kontrol ve speed arası bir mousepad. Ona rağmen şu an performansı skates'lerin çok iyi. Speed bir mousepad kullanıyorsanız çok daha uçar kaçar bir şey olacaktır tahmin ediyorum. Böyle bir yapacaksın mouse gidecek falan gibi bir şey olacaktır herhalde. Şimdi bu aralara birkaç tane gameplay koyacağım kankam yeni mouse'umla. Belki sen de almak istersen bu video senin için bir yol gösterici olur ve merakını gidermiş olursun diye düşünüyorum. Başka videolarda görüşürüz. Sizi öpüyorum. Bay bay.
Gir oğlum. yüz yirmi kayo. Oğlum vallahi bak elimde.
Nerede? Tamam gel oyna.